Ey Noel dayı. Ne var lan? Sana iki çift lafım var. Eee? Yaklaş ve dinle. Ne yaklaşacağım lan sarı kaba sen yaklaş. Manyağa bak ya. Allah. Im. Yo, yo. <laughs> ne yo ne? 1 2 3 4 Noel dayı aptal ayı sen de yemişsin kafayı kaba mısın sana öğreteceğim ben ağlamayı yetti artık fazla oldun çocuklara fazla vurdun kaza artık sen buralarda haddinden çok fazladırdın sen Noel dayısın kro bir ayısın gücün ye diyorsa vur bur diyorsa hiç kimse susturamaz beni hele sen kimsin ki sıkıysa gel vur hadi. <laughs> Sen normal ayısın kayısı Zıtı beni ele sen kimsin ki sıkıyorsa gel vur hadi sık sık sıkı vur sen hadi sen hadi ayıcık Tokadını <laughs> attın ama susturamaz beni asla fazla oldun artık anla gücün tükenir zamanla sen vurursun ona buna şimdi sıra geldi bana durdurursun sanma sana durma bulan ben Allah sana Sen Noel dayısın kırıl bir ayısın gücün yetiyorsa dur <laughs> dur diyorsa hiç kimse susturamaz beni hele sen kimsin sıkışsa sustur hadi Sen Noel dayısın kırıl bir ayısın gücün <laughs> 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 Baldımına güveniyorsun ama bilmiyorsun sen lafımı dinlemiyorsun. İntikam almaya geldim buraya. Hem geldim hem çocuklar adına. Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna. Küçük bir çamacı bekliyordum ben. Yılbaşı gecesi neredeydin sen? Ha? He he yılbaşı gelişti neredeydin sen Noel dayı he istediğim o yılbaşı hediyesini neden <laughs> neden getirmedin? he <laughs> cevap versene ha. lan şimdi... yo yo beni susturamazsın yo yo cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu yo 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 ay senin yoğuna başladım yolama lan artık yolama yolama tamam cevap veriyorum lütfen yaklaş ve dinle ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet. Yok, <laughs> yo, hayır, hayır. <laughs> <laughs> hayır, hayır. Hayır, hayır, <laughs> hayır. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yok, yok, yok. Korkma yavrum benim yanımdasın bana Emliseler hiç gerek yok Ama ne yapmışsın bana böyle Haydi durma hemen söyle Yok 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 ee, Bir şey yapmadım sana öyle gel beni böyle Böyle yo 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 Ya ya istesen benden çam ağacı istemişsin ya Hediye olarak ben de çam ağacı hediyesini Sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm Lütfen hediyemi kabul et Beni üzme lütfen Ediyor musun hediyeni kabul Yok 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 çok teşekkür ederim hediyeni kabul ettiniz. Yo <laughs> beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben <gülüyor> sana <gülüyor> hazır sana hemen <laughs> hediyeni vermek istiyorum. Hayır. hayır. <laughs> veriyorum, hayır, veriyorum. Hayır. Ve... Hayır, hayır, hayır. <gülüyor> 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 Şu ritmi verin bakayım altına ritmi. Ha, yo, yo, amanın, bo. Wow. <laughs> ben oğul dayıyım, kırlo bir ayıyım, çok deli karnıyım, Lan lan salarım, hiç kimse dur duramaz beni Fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım Ben oğul dayıyım, kırlo yum, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvan oğlu